Baba bana para ver, baba der ne?
Evet.
Bunlar yeterli olur inşallah.
Ha, tabii ki yeter hayatım. Zaten bunlar sadece atıştırmalık. Saat 12'ye geliyor. Kahvaltılarını da etmişlerdir. Sen rahatına bak. Ya ne kadar aç olabilirler ki?
Erman, çok özür dilerim.
Efendim?
Ben bir ara onlara inandım. Sonra sana inandım. Onlara sana, onlara sana filan derken gerçekten geç kalıyoruz Erman. Şu an gerçekten misafirliğe gitmek istiyorum.
Evet.
Tek istediğim bu ya.
Tamam gidelim. Sen istiyorsun diye gidiyorum. Kalbimi de kırıyorsun öyle inandırıcı. Sevmem öyle şeyleri. Aldım bana çikolatayı. Getir. Koy eline. Eve gidene kadar çikolata yiyenin Allah belasını versin. Cırcır olsun. Akşama kadar tuvaletten çıkmasın. Çekilin bakayım. Tut. Anayla babaya birer tane. Hadi.
Sen niye lan diye konuşuyorum ben mi? Deme bundan sonra lütfen rica ediyorum ya.
Ya kızım kocan.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun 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 geçin.
Buyurun.
Ayaklarla mı giriyor?
Evet evet.
Olmaz. Yere nimet dökülüyor. Ayağını basıyorsun. Bereket bir şey kalmaz. Yapmayın.
Terlik vereyim o zaman size, buyurun.
Ben yanımda getirdim terlik. Erman'ın haberi yok işte. Siz buyurun.
Buyur buyur.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Buyurun, buyurun.
Çok sağ olun, zahmet olmuş.
Gel canım.
Çikolata. Gökhan.
Hoş geldiniz,
Memnun oldum Erman.
Aa, ben de memnun oldum.
merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tamam şeyden.
Ah.
Hoş geldiniz.
Şunu giderken alacağım torbayı. Bunları da giderken dolap gibi bir yere koyarsanız kapalı. Bir zarar gelmesin.
Aa, kusura bakmayın, ev biraz dağınık.
Biz daha dün taşındık, o yüzden tam yerleşemedik.
Abla aynı bizim ev değil mi?
Evet, <laughs> tıpkısının aynısı. Millet evini Topkapı Sarayı gibi yapmış, biz daha doğalgaza geçemedik. Allah yemek!
Allah'ım yemek. Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyuralım buyuralım.
Buyurun, ha, buyurun, buyurun. Buyurun hanımefendi.
Gökhan Bey, ben bir çay alayım.
Tabii, tabii, tabii hemen. Hayatım
Birader kola var mı?
ben bakayım.
Bir bardak kola.
Arda, oğlum buranın çikolata.
Çikolata ağzını yüzünü.
Arkadaş insanoğlu biraz, insanoğlu biraz, insanoğlu biraz.
Erman. Erman. Erman.
Başkasının evinde yumurtayı ver. 10 gündür yumurta vermiyorum, ver.
Çocuklar bakın burada börek de var ha.
Kola kalmamış, portakal suyu ben versem olur mu? Buyurun. Buyurun. Aç olmak ister misiniz?
Başka ne var bak?
Ben bir bakayım, hemen geliyorum.
Sağ ol Sevalcığım, çok teşekkürler.
Portakal bende mideyi şişiriyor biliyor musun?
Evet, portakal suyu içmeyin, portakal suyu içmeyin. 3 saat buradayız, gaz yapar.
Sevalcığım ben meyve suyu için büyük bir bardak rica edebilir miyim? Tabii.
Bir de vişne. Buyurun, vişne suyu. Buldum dolapta.
İyi hadi bu olur ya, tamam.
Seval Hanım, 4 şeker alabilir miyim?
Sevalcığım, üç et daha, üç tür kola istiyor <laughs> Yarcan. Üçtür. Üç etti yani.
Bilmiyor ki.
Tabii da tamam. Sağ olun.
Birader kaymak Afyon'dan mı?
Siz bardak istemiştiniz değil mi?
Büyük su bardağı.
En büyüğünden tabii.
Yarcan sen kolan geldi mi?
Kola yok mu?
Kola yok muymuş?
Yanlış sesli verdi, kola yok dedi.
Zeytini ver.
Bu uygun mudur acaba?
Teşekkürler, sağ ol.
Zeytini ver, zeytini.
Ay
Birader şunu açamadım ya, bir açsana. Nasıl açılıyor bu?
Hemen geldim tabii, tabii.
Hay yaşa.
iyi ki sucuk gibi bir şeyler yapmamışsınız. Kokar diye çok korktum vallahi. İlk tanışma. Ama canım da çekti <laughs> açıkçası.
Bu çok ekşi ya, çay olsun benimki. Çay versene de bana.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Bu fırlama, bu fırlama, Yarcan fırlama. Evde de böyle. Evimizin neçe kaynağı.
Ben onu alabilir miyim o zaman?
Eksik kaldı, bozulmuş galiba.
Börek yedin mi? Börek aldın mı ya?
Aldım aldım, aldım aldım.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Ha.
Çay istemiştiniz değil mi?
Yumurta bitmiş galiba.
Yok biraz daha demlek koyu daha iyi olur.
Yumurta vereyim ben isterseniz.
Sağ olun.
Hop tamam.
Ben yumurtadan hiç almadım yalnız.
Biraz daha kek. Ha, Erman Bey.
Hiç ben yumurta almadım ha daha.
Şöyle vereyim ben.
Abla bunu.
Şimdi ben hemen
Daha bir tane yumurta yemedim ha ben.
Bana da kek isterseniz biraz.
Sağ olun, sağ olun. Hamur işi yemiyorum ben, hamur işi yemiyorum, sağ olun.
Erman, o salam mı?
Yalnız bir şey soracağım.
Önündeki salam mı?
Yok, al buradan. Isırgan otu mu, dereotu mu bu?
O dereotu. Dereotu.
Dereotu güzel. Bundan 2 tane ver. Babana ver 2 tane.
Şeker var mı biraz?
şeker yanınızda, buyurun.
Bu mu? Hı.
Çocuklar ekmekle doyurmayın karnınızı. Şunu da yiyin, azıcık şunu yiyin.
Karabiber, tuz, karabiber, tuz, karabiber, tuz. Hani, hani?
Biraz daha zeytin alırsınız belki.
Ben bu tarafa da bir o yeşil zeytinden bir tabak alabilir miyim?
O kalmadı galiba ama isterseniz ben şunu vereyim, onu alayım.
O zaman şey yapalım.
Teşekkür ederim.
Gökhan Bey tuz akmıyor, karabiber akmıyor.
Gökhan Bey buyurmaz mısınız siz? Şey yapıyorsunuz da biz böyle olmadı yani.
Biz şu anda çok çok mutluyuz. Eşimle beraber lütfen siz devam edin. Geliyoruz.
Sevalcığım bekliyoruz ha, masaya gelmediniz daha.
Evet, kadın bize soğuk davranıyor. Karı firik.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.